ülkede reform beklentisinin siyasa iktidardan gelmesi bu beklentiyi kendileri yaratmasının bile aslında anlaşılabilir olmadığını düşünüyorum ben. Yani muhalefetin talep etmesi gereken muhalefetin bastırması gereken bir durumda iktidar aslında hiçbir şey de söylemeden yani evet bir reform dönemi fakat bu yargı reformu dediğimiz hikaye bugün açılan hikaye değil ki her e, neredeyse e, periyodik izleme e, öncesi Türkiye'de bir yargı reformu var. E, fakat bu yargı reformları yapar, yapılırken de bir şeylerin kötü gittiği e, imasıyla değil e, zaten biz insan haklarında e, en ileri ülkeyiz. O OECD sıralamalara bakın. O sıralamalar da <laughs> nerede var ben baktığımda e, hiç göremiyorum. Fakat e, bütün e, o konuşmalarda siyasal iktidarın yaptığı, siyasal iktidar demeye de gerek yok. Aslında Erdoğan'ın yaptığı konuşmalara baktığımızda her şey çok iyi. E, ekonomimiz zaten çok iyi. E, i̇nsan hakları alanında Türkiye'nin e, durumu dünya çapında e, iyi. E, bakın Fransa'da ne oluyor? Türkiye'de e, oluyor mu? Bakın e, ABD'de ne oluyor? Türkiye'de e, oluyor mu? E, yargı e, konusunda zaten en ileri ülkeyiz. Yargı bağımsızlığı konusunda. Şimdi böyle e, siyasal iktidarın duruma böyle baktığını biliyoruz.